Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. GTA 5 oynuyoruz. Değişik araçları test edeceğiz ve yanımda Kemal abi ve Recep var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hi guys.
Everybody hi guys. <laughs> Abi Kemal abi bu araçlar ne ya?
Evet.
Bunlar ne bunlar?
Abi bunlar benim özel garajdan çıkarttım. Sizin için getirdim. Benim en sevdiğim aracım şu ilerideki kocaman var ya.
Abi
Cat.
Bunlar trafikte gezmesi çok zevkli oluyor ya.
o ne öyle ya?
Adam zıplayarak çıkıyor baksana.
Hayvan gibi.
Abi çok iyi ya.
Zıplayarak tırmanıyor.
Zıplayarak çıkıyor.
Kemal.
Evet.
Gel. Senden bir şey yapacağız.
Bu ne abi? Bu da duvar delici mi?
Bu benim sarıyla onu kafa kafaya çarpıştıracağız Kemal.
O da duvar dedi. Yok oğlum, trafiği katledik bunlarla.
Ben
Ya ne gerek
<laughs>
de Liberatör'ü alayım şimdilik.
Alacı. Traktörü de alabilirsin.
Sonra traktör alırız. Gelik. Oo, Liberator'a bak. Aslında hepimiz...
Garajdan çıkın.
Vaa, şey de mi var? Bu ne abi? Ne değişik ara.
Buradan değil. Buradan değil Reco.
lan?
<laughs>
Ezerim seni, sakin ol.
Oğlum Liberator'a bak.
Oğlum araç çok iyi dönüyor. İç modu var mı? Vallahi iç modu da varmış la bunun. Abo. Trafiği katleden mi la bunlarla Sefa?
Edelim abi. Ama geri gelip diğer araçları da almamız lazım Kemal abi.
Şunların üstünden geçer.
Lan Liberatör çok iyi ya.
Recep'i de bekle, Recep de geliyor. Recep'e baksana, dağa delmeye gidiyor Recep.
<laughs>
<laughs>
Kafa kafaya.
Recep önden sen yolu temizle, biz arkadan gelen Recep.
Oha. Kemal abiyle kafa... Vursana Kemal abi bana bir. Hah.
Recep yolu temizliyor. <laughs> Devam et Recep, arkandayım.
Abi sana kafa tutan yanar ha.
Abi kocaman ya. İnşaata gidiyoruz gençler.
İnşaatçıyız gençler.
Manevraları da çok iyi lan ya bir. Şunun üzerine bir geçeyim şöyle ezeyim.
O yükü boşaltabiliyor musun?
Abi o ölümsüz bir şey herhalde. Aa Kemal abi.
He.
Arabaları unutmamamız gerekiyor. Diğer araçlara da bakacağız ya. Gel geri dönelim, oralarda takılalım.
Tamam.
Huu.
Sefa'ya bak lan, taklalar atıyor.
<laughs> Sana kafa tutamam değil mi ben Kemal abi?
Abi iki şerit kaplıyorum ben hacı abi. Bu arabaları da kolay kolay bulamazlar.
Sana kafa tutamam değil mi böyle? Sana böyle kafa tutamam değil mi?
Bu arabalarla da oynamak isteyen arkadaşlarımız varsa like'larını, beğenilerini eksik etmesinler. Arabaları kullanma fırsatları da olabilir.
Aa bizimkiler burada.
Recep nereye kayboldu?
Ben ağır vasıtayım abi. Yavaş.
Diğer araçlara bakalım. Gel Kemal abi.
Otobüsle istiyorsanız ben bir şehir turu yaptırayım size.
Olur abi.
Otobüs ehliyeti de var bende.
Gerçekten mi?
SRC var mı sende?
Tabii. Bakın şimdi kullanacağım zaten, görürsünüz.
Farming Simulator de yapabiliriz. Limuzin. Oo. Şu neymiş ya? Geliyorum abi otobüse. Abi beni Ümraniye'ye atar mısın abi?
Şey lan. Bir tane otobüs simülatörü vardı. O aklıma geldi la.
Omsi.
Bas simülatör müydü?
Omsi mi?
Bas simülatör bas.
Şoför bey. Ümraniye'den geçiyor mu?
Geçer hacı abla.
Denenün, denenün.
Recep gel Recep. Hayır vur.
Hayır. <laughs>
Şoför bey akbilimde kalmamış da. Denenün, denenün.
65 yaş üstü. <laughs>
Recep gel gel otobüse gel.
Traktör mü alacaksın?
Otobüse gel otobüse.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum lan geliyorum. <laughs> Dur la bu çok yavaş ya.
Recep'e bak, traktör al.
Geliyorum. <laughs>
Biraz öne git de Kemal abi kapıdan kapı girebilir oradan. Oradan geçemez ki. Biraz sol yap abi. Adam...
Tıtın. Tam bilet. <laughs>
Ayrıyet. İç modları da güzel lan. İç modlarını da yapmışlar. Evet.
Aa harbi lan. Aa süper lan.
Otobüs seferimiz başlamıştır.
Sefa'nın kafasından yol gözükmüyor. Kafa ne?
Şoför bey sigara içiliyor mu burada?
Serbest hacı.
Tamam eyvallah abi eyvallah.
Klimayı açar mısın kaptan?
Vallahi burası apış arası koktu. Açar mısınız? <laughs> Çok mu yakıyor şoför bey? Klimayı açar mısınız lütfen?
Klima bozuk mu? Ya hep aynı dalga.
Oğlum o kadar bunaldım ki. Piştik piştik, şu üst camı açsana arkadaş.
İn lan aşağı. İn lan aşağı.
Nasıl ineyim ya? Para verdim köpek çalış. <laughs>
Akbil bastım. Akbilimi iade edineyim.
Akbil aynen iade et. Seni köpek.
Ne biçim şoför bu ya?
Bunların hepsi böyle ya.
Ya bu nasıl iş ben anlamadım ki.
Servis. Hanımefendi telefon numaranız var mı?
Sapık.
<laughs> Al işte kaptan kızdı ya. Kaptan sinirlendi.
Bir klimayı açmıyor. Ne kadar cimri. Kemal abi istersen geri dön, orayı kaybetmeyelim abi.
Şuradan döneceğiz.
Arabalar gözüküyor ya. Bildiğin GPS gibi.
Sağ tarafımızda right station and tanıtım gibi oldu. Şehir tanıtımı. Buradan mı döneceğim?
<laughs> Klavyeyle oynadığı nasıl belli oluyor?
Biraz geniş alayım da.
Arabaya vurma abi. Devlet malı, devlet malını niye vuruyorsun?
Tabii kendi cebinden ödemiyor ya. Bunu kafasına sıkmak lazım ama.
Bakma işte.
Otobüs de iyi gidiyor lan.
Aha!
Kafasına sıktım.
Artistik yapmasın lan.
<laughs>
Artistik yapmasın. Kim sıkıyor?
Recep.
<laughs> Al işte.
Aha bir yıldız oldu. Hayırlı olsun.
Hayda. <laughs>
Dur abi sen bizim yere gir. Gir abi gir. Gir.
Bir abi emanet ya.
Arasana Lester mı Lester mı kim arayacaksınız arayın.
Emanet. Dur ben dur.
Kemal abi bu ne ya? Geleceğe dönüş arabası mı bu?
Değil.
Evet o da gelecek. Dış arabası da var içinde.
Nasıl öyle araba mı olur ya?
Roketliyor mu bu?
Ben de traktörü alayım. Ekinler baş vermeden kör buzağı toparlam.
Aa baksanıza. Baksanıza.
Ha, kornası değişik. Kim arıyorduk la şu yıldızdan kurtulmak için?
Lester. Lester. Sonra ikinci o 200 dolar yazıyor ya veyahut da 400 dolar neyse.
Ben belki kaçabilirim şuradan.
Ya ben aradım hallettim.
Bu nasıl bir araba lan?
Traktörüm çok güzel ya. Farming simülatör mü yapsak beyler?
Yapalım abi. Ekelim.
Ektiğim ekin.
Oğlum şu nasıl bir traktör la?
Kemal abi. Kemal abi iki tane daha liberatör atsana.
<laughs>
<laughs> Oyuncak gibi ya.
<laughs> Kemal abi iki tane daha liberatör.
Oğlum bu ne ya?
Kemal abi iki tane daha liberatör atar mısın? O ne abi harbi?
Çocuklar için yapılmış herhalde. Liberatör mü yapalım diyorsun?
Evet abi liberatör yapalım. Ya da 3 tane otobüs. Bu ne abi? Yer temizleyicisi mi?
Ne yapıyorsunuz ya?
Çarpışan arabalar.
Üf.
Çarpışan oto gibi oldu la bu.
Bu Türk Hava Yolu'nun şeyi bu malı. Lütfen zarar vermeyin. <laughs> Ha, orada golf arabası mı var?
Pegasus'tan onu indirimden aldım.
Abi otobüs mü yapalım? 3 tane liberatör mü? Beni kaldırabiliyor musun?
Bilmiyorum. <laughs> Ama şey yukarı kalkmıyor herhalde ya. Raco'ya yandan takalım ya.
Eyvallah sağ ol. Hep istemişimdir. Yandan, yandan.
Ne güzel kayıyor la. Çok güzel sıfır çekiyor bu ya.
Limuzinin arkasına binsenize biri nasıl acaba? Limuzin...
Ben abi bineyim lan hakikaten lan bakayım bir.
Aa, önce ben binerim. <laughs>
Bindim.
Harbi bindi adam.
Vay.
Oo, VIP.
Vallahi.
Dur ben de bineyim.
VIP valla.
Recep sen kullan, ben arkaya bineyim.
Ya bin.
Niye binmiyor lan? Bir kişi mi biniyor bunun arkasına?
Aa, şey müstehcen şeyler olmasın.
Aha bindim.
Eyvah, kadın kadın erkek arkası sıkıntı abi.
Oo! İçerisine böyle ya.
Yuppi!
Bu ne lan?
<laughs>
Götür lan bizi şoför.
Nereye nereye istiyorsunuz abi?
Şoför.
Aa bizi bir kulübe götür. Oradan bizi boğaz manzaralı.
Abi kilometre başı 10 lira. Kilometre başı 10.
Bu arada Sefa, bu araba tanıtımlarımızın birinci bölümüydü. İkinci bölümde de uçak tanıtımları yapacağız.
Tamam abi süper. Uçak tanıtımları mı?
İkinci bölüm. Bu birinci bölüm olsun. Araba tanıtımları.
Uçak artı helikopter de dahil değil mi?
Hepsi dahil. İkinci bölüm hava araçları.
Değişik araçlar tanıtımı bir. Bütün uçakları tanıtımını da ileride yaparız. Aynen dediğin gibi abi. Abi bir liberatörle bitirelim oyunu. Ya ister otobüsle ya şeyle. Recep.
Al, aldım sizi ıssız bir yere. Tamam.
Kemal abi.
<laughs> Hadi güle güle.
Ben indim. Dur dur.
<laughs>
Abi 3 otobüs mü 3 liberatör mü 3 otobüs mü? Siz seçin.
Siz karar verin. Benlik hiç sıkıntı yok.
Oylama yapalım. Recep.
Oy.
Liberatör mü otobüs mü?
Oy.
Oy. Oğlum söylesene.
<laughs> Liberatör.
Hadi o zaman 3 tane liberatör Kemal abi.
3 tane liberatör geliyor.
Sipariş hemen gelsin.
Ver sipariş Kemal abi. Abi ne kadar fiyat para veriyorsun peki bunları abi?
Bir saniye.
Bir saniye mi? <laughs>
Bir saniye mi?
Liberatör neydi lan?
İşte bir, onun
O büyük şey alet, büyük alet abi.
Dur bakayım bir ya.
adını bulamadı. Gideyim öğreneyim adını neymiş.
Allah Allah.
Liberatör abi.
Tam adını öğreneyim mi Kemal?
Büyük jip, büyük jip.
He dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Hangisiydi ki lan?
Tam adını öğreneceğim, bekle.
Tam adını bana bir tam adı lazım hacı.
Liberatör.
Şu an biniyorum. The Liberator yazıyorsun değil mi? AD Redwood yazıyor.
Heh tamam. Tamam. Hadi bakalım gel.
Geliyorum.
Al bakalım.
Sen de oradan al bir tanesini gel Recep. Gelin abi. Of be ne ses çıkartıyor. Basın abi. Yardırmaya basın.
Arkayı da kapatayım.
Yardırın.
Yalnız
Liberatör savaşları.
Uçuluyor lan bayağı.
Çok çok fena gidiyor. Yardır.
Denizden atlayalım, bir yerden atlayalım ya. <laughs> Alın lan.
<laughs>
<laughs>
Havaalanının orada atlama kulesi vardı. Oraya gidelim mi? Atlayalım mı oradan? Uzak mı orala ora?
İşaretli abi, gelelim.
Arabaya vurdum, araba dört döndü.
Bir bakayım uzak mı ora? Ora uzak Sefa herhalde ya. Uzak uzak. Şöyle devam edelim ya. Şuradan çıkıyor mu lan bakayım bir.
Yok.
Dur ben üstüne zıplayarak çıkacağım.
Oradan çıkar.
Ağaca çarp.
Oo.
Çıkmadı.
Aslında bunlarla askeri üst iyi atlanır la.
Aa.
Oo. Bir dahaki bölümde deneriz abi.
Yeah.
Kemal abiye bir vuracağım şimdi. Abi gelsenize. Beni takip edin.
Hoppa.
Recep nereden uçtun la öyle? Sefa nerede?
Buradayım.
Sefa'yı gören var mı?
Buradayım.
Birinde lag var ha. Ha, Kemal'deymiş.
Yok, bende olmaması lazım şu anda.
Abi ben ne vuruyorsun ya?
Oha, kim uçuyor lan öyle?
Acayip güzel uçuruluyor bunlarla.
Aha. Aha. Aha.
Bir dakika da. <laughs> Bir dakika.
<laughs> Aha.
Bir dakika ya.
Gitti gitti. Geçmiş olsun. <laughs> Atmayı başardım herif aşağı. Aha, Kemal abi mi geliyor şimdi? Şimdi.
Kemal, Kemal bana bir araba Kemal.
Sana araba yok.
Allah versin, Allah versin.
Kemal, Kemal.
Liberatör savaşları ha.
Takla atan denize düşen yanar.
Hayır ben düşmedim ya.
Sen gittin.
Sen gittin, yandın artık.
Ama o zaman yarış yoktu ki adam akıllı. Şimdi
Roket at, roket at birimize Recep.
ha, iyi, tamam daha eğlenceli olur. <laughs>
Tam Recep'lik işler onlar. Recep'in arabasını ezeyim, hadi yürü.
Çabuk çabuk Recep'e ez abi. Aha, öldü herif. <laughs>
Bizim arabalara bir şey olmuyor ki, korumalı Sefa.
Sizin arabaya bir şey olmadı mı?
<laughs>
Aa.
Sabaha kadar sıksın.
Bu kim, Recep mi?
Ölüme <clears throat> saygı.
Oo, iyi uçtu la kimse o. Oo, roketlik gibi oldu lan bu da.
Oo.
O diye polis kim? Polis kim la?
Bana geldi ama boş gelecek. Ben de şu an takipte değil.
Biz gidelim buradan gel. Recep takısı <laughs> polislerle uğraş.
Yok lan, takip etmiyor.
Oha, düz duvara tırmanıyor.
<laughs>
Kemal abi.
İyi bir şey değil.
Aa, şunun üstüne çıkar mı la?
Abi gel denize uçalım, bitirelim abi.
Şunun üstüne çıkar mı la Sefa?
Neresi abi?
Hadi uçtum.
Hadi ben de uçuyorum.
<laughs> Para gitti ya la 9200.
Hadi be.
Ya. Sıkıntı değil ya.
Haydi bitirelim bölümümüzü. Kemal abi.
Hadi bitirelim.
Suda bitirelim. Recep nerede?
Buradayım.
Gel Recep. Şimdi polisler sıkar bize. Dur lan.
Tamam oğlum, şaka yaptım. Sıkmayın lan, şaka yaptım. Lan şaka yaptım, sıkmayın ya.
<laughs> Şaka bizim işimiz.
<laughs>
Al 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 al, gördün mü?
Oo.
<laughs>
Evet. Ne yapıyoruz Kemal abi?
Evet. Yayınımızı sonlandıralım.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümlerden birinde uçakları da test edeceğiz. Hepsini test etmeye çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, hoşça kalın.